Mutfaktaki Anne mutfağında bugün sizlerle birlikte helva yapıyoruz. Macun kıvamında inanılmaz lezzetli bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. 1 su bardağı toz şekeri üzerine 2,5 su bardağı soğuk suyu ekleyerek karıştıralım. Şeker tamamen erisin, kenarda beklesin. Hemen tavanın altını yaktım. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağını ekleyip erittim. Üzerine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı unu ilave ederek kavurmaya başladım. Orta hararetli ateşte rengi iyice dönene kadar yaklaşık 10-12 dakikanızı alacak arkadaşlar. Sabırla sürekli karıştırarak helvamızı kavuralım. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Unlu, irmikli, şahane bir helva tarifi. Favorilerinize eklemenizi tavsiye ediyorum. Rengi istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Hatta bana kalırsa biraz daha kavurabilirim. Ama çocuklarım biraz rengi beyaz seviyor arkadaşlar. Hemen hazırlamış olduğum şerbetin tamamını kenardan dökerek hızlı bir şekilde spatula ile karıştırıp şerbetini çekmesini sağladım. 1-2 dakika içerisinde şerbetini çekecektir arkadaşlar. Bu sırada ocağın altını kapattım arkadaşlar. Tavanın kendi sıcaklığı ile kalan nemi de çekecektir. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. 1-2 dakika tavada çevirerek sonrasında servis tabağına alıp bu şekilde servis ettim. Umarım bu lezzeti sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve videolarımın daha çok kişiye ulaşması için küçük de olsa yoruma bir emoji bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Helvamızın son hali bu şekilde. İster sıcak isterseniz soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz. Umarım dener ve beğenirsiniz. Farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.